Merhaba çocuklar. Bugün size Ataberk'in hikayesini anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Ataberk'in Başarısı. Ataberk henüz sekiz yaşında, ikinci sınıfa giden bir çocuktu. Oyun oynamayı, özellikle futbolu ve bilgisayar oyunlarını çok seviyordu. Okulunda da oldukça başarılıydı. Ataberk şehirde ailesiyle yaşıyor, bazen de hafta sonu anneannesinde kalıyordu. Orada dayısıyla bol bol futbol ve bilgisayar oynuyordu. Bazen de dedesiyle geziyordu. Ataberk çok akıllıydı. Büyüklerine de küçüklerine de çok saygılıydı. Hayata sevecen gözlerle bakıyor, yanındakilere neşe saçıyordu. Ataberk'in sevmediği tek şey dişlerini fırçalamaktı. Bu ona çok zor geliyordu. Dişlerini fırçalamamak için türlü türlü bahaneler uyduruyordu. Her seferinde yarın akşam fırçalarım, bir günden bir şey olmaz deyip yatıyordu. Günlerden bir gün babası oğlunu karşısına alarak ona diş fırçalamanın önemini anlattı. Bak oğlum, biz de zamanında fırçalamadık. Şimdi bir şey yapamıyoruz. Senin de dişlerini kaybetmeni istemiyoruz dedi. Ama Ataberk yine bildiğini yapıyordu. O gece Ataberk uykuya daldı ve rüyasında dişlerinin olmadığını gördü. Her dişi ayrı bir tarafa gidiyordu. Onları yakalamaya çalışıyordu ama başaramıyordu. Ağlayarak yataktan kalktı. Hemen annesinin yanına gitti. Korku içinde titreyerek rüyasını anlattı. Annesi ise, "Oğlum, melekler seni uyarmış olmalı. Unutma oğlum, erken kalkan yol alır. Çok geç değil. Günde iki kere dişlerini fırçalarsan, yediklerine dikkat edersen, dişlerin eski güzelliğine ve sağlığına kavuşur" dedi. Ayrıca yeni çıkacak dişlerin de çok sağlıklı olurlar diyerek ekledi. Ataberk, "Haklısın anneciğim, söz veriyorum. Bundan sonra fırçalayacağım dişlerimi" diyerek lavaboya koştu. Önce dişlerine baktı. Sonra, "Ya sizi gerçekten kaybetseydim ne yapardım?" dedi. Sonra eline diş fırçasını ve diş macununu aldı. İlk kez severek dişlerini fırçaladı. Sonra da kahvaltısını yaptı ve okuluna gitti. İkinci derste parmak kaldırarak öğretmeninden izin istedi. Öğretmeni, "Söyle Ataberk" dedi. Ataberk tahtaya çıktı. "Öğretmenim, arkadaşlarımla bir şey paylaşmak istiyorum" dedi. Arkadaşlarına, Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eminim içimizden birçoğumuz dişlerini fırçalamaktan kaçıyordur. Çünkü bunu ben de yıllardır yaptım. Ama bu gece bir rüya gördüm. Rüyamda dişlerim yoktu ve uyandığımda dişlerimin ne kadar önemli olduğunu anladım. Çünkü dişlerimiz hayatımız için çok önemli. Onlar olmadan bir şey yiyemeyiz. Gülümsememiz bile çirkinleşir. Çürüdüklerinde ise geç kalmış oluruz dedi ve ekledi. Lütfen dişlerinizi fırçalayın. Bunun ne kadar güzel bir şey olduğunu anladığınızda da birbirinizle paylaşın dedi. Teşekkür ederek yerine oturdu. Öğretmeni, evet çocuklar, Ataberk çok haklı dedi. Ve bütün sınıf Ataberk'i alkışladı. Sonra da Ataberk'e hep birlikte teşekkür ettiler ve söz verdiler. Ataberk okuldan eve döndüğünde bunu ailesiyle paylaştı. Ailesi çok güzel bir şey yapmışsın, aferin sana dedi. Oğullarıyla bir kez daha gurur duymuşlardı. O günden sonra Ataberk mutlaka günde iki kez dişlerini fırçaladı. Sağlıklı bir ağız, diş ve gülüşe sahip oldu. Bu da Ataberk'i çok ama çok mutlu ediyordu. Evet çocuklar, hikayemizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de dişlerinizi günde iki kez fırçalıyorsunuz değil mi?